Merhaba arkadaşlar, ben Valeria. Bugün sizlerle birlikte oyuna ileride eklenebilecek yeni skinlere bakacağız. Birçok yerde karşıma inanılmaz güzel çizimler çıktı ve ben de bir çizer olarak sizlerle birlikte bu eserlere bakıp çıldırmak istiyorum. Marvel Rivals'ın karakter tasarımlarına duyduğum o müthiş aşkı bu videoda bol bol hissedeceksiniz. Tahminimce bu skinler bu sezon gelecek. O yüzden hazırlıkta kalın. İlk olarak şu şahane çizime bakmanızı istiyorum. Wow, <laughs> merhaba. Bu çizim daha bu sabah karşıma çıktı ve gördüğüm an şok geçirdim. Müthiş bir şey. Bu oyunu sevmemdeki diğer sebeplerden birisi de çizimleri bu arada. O kadar çok enerji hissedebiliyorsunuz ki müthiş bir iş çıkartmışlar. Ben de böyle çizmek istiyorum. İnanılmaz güzel. <laughs> İlk olarak neler var karşımızda? Yeni gelecek Battle Pass skinlerini burada görüyoruz. Hani Magik'in kendisi, Dark Child formunu görüyoruz. Tam bir vahşi. Burada Wolverine'in kendisini görüyoruz. Suit'ini giymiş. Gayet havalı bir şekilde Ultron robotlarını öldürüyor. Psylocke her zamanki gibi şahane. Ve ilginç bir şekilde Namor var burada. Hani Namor ilgimi çekti çünkü X-Men'de olduğunu hatırlamıyorum. Öyle bir durum var mıydı? Emin değilim. Ama yani yeni gelecek Team Up özelliklerinden bir tanesi de şu Squid'lerinin yeşil bir şey fışkırtması. Yani yandık arkadaşlar. Namor'dan zaten korkuyordum. Şu an daha da korkmaya başladım. Potansiyel olarak size gösterebileceğim bir diğer çizim ise şu çizim. Bu da aynı şekilde galeri çizimlerinden biri olacak büyük olasılıkla. Burada Ultron'un kendisini görüyoruz ve Ultron bir bakıma Doktor Doom'u imha etmiş. Baktığımızda diğer karakterleri ele geçirdiğini görüyoruz. Solda Magneto var. Tam bir psikopat gibi duruyor. Ve sağda da Iron Fist olduğunu tahmin ediyorum. Aynen, Iron Fist'in kendisi. Hani bunlar büyük olasılıkla yeni gelecek skinler olacak. Yarı robotlar, yarı insanlar. Çok enteresan bir durum söz konusu burada. Bana sorarsanız bu Ultron geldiğinde, yani bu sezonun ikinci yarısında karşımıza çıkacak skinler olduklarını tahmin ediyorum. Bu arada çok enteresan bir şey gördüm internette. Ultron'u mesela burada bu şekilde çizmişler, tamam. Bayağı böyle geniş yapılı falan, badass duruyor. Bayağı bir kötü duruyor. Böyle ona baktığımızda o fenalığı alıyoruz. Modelini gördüm. Bir onu da size göstermek istiyorum. Evet, şu an ekranda gördüğünüz model Kaptan Amerika'nın o bir tane MVP screen'i vardı. O screen'den alınmış bir modelmiş kendisi. Yani bana sorarsanız sanırım oyunda göreceğimiz Ultron bu modelde olacak. Belki de Ultron'un o minik botlarından birisidir kendisi. Tam emin değilim o yüzden. Ama eğer buysa tasarımı okey. Stratejist havasını alıyorum bu arada. Sport karakterlerde biraz daha böyle ince bir yapı kullanıyorlar. Daha narin, hitbox'u birazcık daha böyle küçük olabilecek tasarımlardan gittiklerini fark ettim. Yani bana sorarsanız her şekilde çok havalı duruyor. Şimdi de size şeyleri göstermek istiyorum. Marvel Rivals'ın bir tane çizgi romanı var. Bunu internetten girip okuyabilirsiniz. Marvel Rivals Infinity Comics adında. Bu çizgi romanın yeni kapakları yayınlandı ve onlara bir bakmak istiyorum. Birincisi şu, hani en yakın zamanda bu yayınlandı ve resmen ikinci sezonun ta kendisi.
Hani bu kapağın kendisine bakacak olduğumuzda yeni gelecek skinleri görebiliriz. Öncelikle neler var bir bakalım. Zaten Ultron'un kendisi var. Wolverine'i görüyoruz Suite ile beraber. Yine aynı şekilde Namor'u görüyoruz. Magik var. Kaptan Amerika, Black Panther, Psylocke ve ekstradan yeni bir şeyler var. Jeff var. Jeff çiçeklerle birlikte böyle kuşanmış, kafasında bir şapka. Aynı zamanda Jeff'in kendisini biz bir videoda da görebiliyoruz. Rocket Raccoon'a yeni bir skin geliyor bu arada. Bunun yanında son olarak Sincap Kız için yeni bir skin geleceğe benziyor. Oyun içerisinde hikayelerin geçtiği bir yer var, tamam. O yer içerisinde de biz bu önceden gördüğümüz skinleri görebiliyoruz bu arada. Birkaç çizimini yapmışlar. Hani en başta zaten Magneto için tasarlanan o şahane tasarımı görüyoruz. Sonrasında Sincap Kız için olan hani belki yaz temasında bir şey. Ve Wolverine her zamanki gibi bence şahane görünüyorlar. Bunun dışında şimdi size Peach Momoko'nun yapmış olduğu bazı çizimleri göstermek istiyorum. Orada da birkaç tane skin var. Bana geliyor ki bu sezon içerisinde karşımıza çıkacaklar. Hani ilk çizim bu ve şu Spider-Man skinini aldık. Battle Pass'ın kendi içerisine geldi. Peni Parker mainlerine şöyle güzel bir haberim var. Evet, siz de yakın zamanda çok güzel bir tasarım alacaksınız. Çok güzel bir skin geliyor size de. Büyük olasılıkla bu skin Legendary olacak. Bana öyle geliyor. Zaten Penny çok uzun zamandır skin almadı. Bir diğer yeni gelecek potansiyel skinlerse şunlar. Luna'yı zaten aldık. Şu an Battle Pass'ta kendisi aynı şekilde. Punisher için yeni bir skin var. Sonunda. Bunun yanında Hela için de şahane bir şey geliyor. Biz aynı zamanda bu çizimlerin kendisini gene aynı çizerin yapmış olduğu bir kapak çiziminde de görebiliyoruz. Hani görüyorsunuz burada Psylocke eski tasarımında. İşte Penny ya, oyuna kesin geliyor bunlar bence. Penny'nin kendisi var. Ondan sonra Luna Snow, Hela ve Punisher. <laughs> Punisher, senden korkmalı mıyız? Kısacası evet arkadaşlar, bizi çok güzel skinler bekliyor bu sezon. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer içeriklerimi beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, okey? Ben şimdi kaçıyorum. Bye bye.